Heaven'da Heaven şey AP var.
Daha girmediler, sakin.
Ben sen kill alınca pick atacağım.
Orba alıyor.
Heaven'da da var.
Cypher Heaven Heaven.
Geliyorum. Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Sonra Heaven.
Ne oldu?
Çok iyisin lan.
Yüzünüz düştü.
Helal olsun.
Yavrum Jet. Anasının gözü.
Merhaba arkadaşlar, ben Rice. Sizler de yayınlamamızı istediğiniz videolarınızı Discord adresimizden bizlere ulaştırabilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler.
Herkes yaz kanka. Ananın ki ne
E bastı ya.
B yapmış direkt ya.
Arabadan 200 daha küçük.
Ne görecekler ki?
Veda.
Böyle bakıyorum. Ay. Q var Q.
Bir düşman kaldı.
Ana. Ongala atladı adam.
Helal geliyorum. Helal.
LOL! Hadi izlettim, iyisin.
Biri arkaya atladı.
Biri duvar arkasında.
Helal.
One enemy remaining.
Helal.
Helal sana be. Helal be sana. Helal
Helal.
Elinize sağlık.
Nice shot Tekman.
Aha.
Geliyor geliyor.
Aha.
Bana
Bura var, sağım var.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Oy. Lan sonuncu A'dayız. Bir daha var.
Öldü ilkem o.
Lan bu ne? Alo. Vurmak istiyorum ya. Ya.
Kuruyor kuruyor.
Kafa gittiğine eminim ben bu arada.
Kafa gitti zaten.
Geliyor.
Ya ne var birader, gel.
Bir tane daha geliyor.
Geçeceğim. Gel amına koyayım, gel. Gel.
Bir tane daha geliyor. Bombam var, bombam.
Kurşun.
Gel.
Bir düşman kaldı.
Ne var?
O da geliyor.
Son.
Bir düşman kaldı.
Helal çöz çöz. Olsun olsun entiye.
Helal be.
Helal.
İçeride.
Talat girme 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 girme.
Ay aldım lan.
Vereyim imkan, gel bak operatör var gel.
At lan.
İmkan diyor.
Bana oyunda operatör atsa cinet olurum. At amına koyayım.
360 Hz istiyor herif operatör.
Bir de onun abisi var. Şerefi ver lan.
Oğlum.
Şerefi ver, şerefi ver.
Al. Pistolünü at lan. Pistolünü at lan.
Attım attım var.
Oğlum nereye gitsem oraya neye etkiliyor?
Yakın yakın sağ. Altıma sıçtım.
Av başladı.
Dikkat dikkat.
Vur lan.
Bıçak bıçak bıçak.
Eğlenmeye hazır mıyız? Hat-trick.
Bir düşman kaldı.
Tam sol.
Adam harbiden imkan verdi.
Parçası esirliğim.
Bak kimin operatörüyle yaptı söyle. Söyle.
Adını sikeyim çok iyi.
Söyle. Söyle.
Alır.
Her atışı tutturacak değilsin ya.
Adımı söyle.
Faydalı olmanın bin bir yolu var.
Söyle. Kimin
Kalan son oyuncu.
Git öl git öl solda.
Edemezsiniz.
Bir düşman
Ana avradını.
Semih modunu düşürdün lan gel.
Duvara dayan, duvara dayan kanka, gel duvara dayan.
Sikeceğim mi beni?
Dur dur dur.
Evet. Ne oluyor?
Tut oğlum.
Ejderhayı mı Tek bir Ne yaptığını söyler misin bakayım?
Oo. Kanka arkadan ejderhaya yalattım seni ya.
Ha, yalıyor.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Arkada arkada kurmaksa bomba çöz kaptan.
Abi bomba bomba.
Aa!
Çözebilirdin.
Lan onlar mı kurmuştu?
Abi.
Hayda.
Geçti mi?
Kayıtta geçti.
Geçti. Dirsek.
Dikkat.
Diğeri de
Bir düşman kaldı.
O da çözüyor şu an.
Solunda hemen bomba.
Eğilmek açtım bildiğin. Abi şaka gibi. Solda zannettim bombayı, sola çevirdim.
Uykulu vuruş.
Neydi öldüm.
Helal.
Nice oğlum. La Heaven 1'i. Heaven 78 bak.
Kanka,
Lamba bakıyorum.
Heaven can
Koru Mehmet. Mehmet koru. Lambada bizim adam var.
Trapler duruyor.
Canım 10
attım.
Heaven.
78.
Alamadım ya.
Lamba lamba koşuyor, lamba koşuyor.
Heaven.
Lamba koşuyor. Alayım, alayım.
İkisi de sağda.
Gel gel long'tan site'e gel.
Biri Windows arkadaşlar.
Sattılar.
Dostlarımı yok edemezsin.
Güzel ulti.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
O da middeydi. Ultisi var, dikkat.
Dikkat dikkat.
Silah.
Ne görecekler ki?
Solda.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
İki. Ah. Kill çıksaydı oradan. Ay!
Oy! Ne diyorsun lan sen? Helal olsun lan. Amına koyayım, pantolonla sikti, pantolonla.
Heals come up to keep himself suppressed. 4 on 2, and cNed Blade Storm. So much done with this, but he misses first.
Hay sen Lego! Helal!
We go to overtime.
Let's go!
There is so little separating these two teams. OT is going
Ne yaptı?
Massive.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Klip al. Klip al. Vurdum abi.
Short kutu üstü jet vardı en son. Öldürmüşler.
Geldim.
Ben daha ne yapayım abi, gözünü seveyim, haydi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdum kanka.
Aynı yerde şerefsiz var.
Gördüm seni. Gel oğlum hadi uğraştırma.
Helal lan sana.
Kör oldum diyen var, kör oldum diyen var.
Ah.
Smoke atma, zıplayanı vuracağım.
Yok lan böyle. B açılıyorum beyler, B vur.
Öldüm genellikle orada. Mid diğerleri galiba.
B vurdum orta.
Bomba attı, ben öldüm galiba. Ben öldüm. Bana baktı ya.
B Heaven var.
B de gelebilir, B gelebilir.
Aç ulti koşla.
İki tane daha. Bir tane daha.
Yok edemezsin.
Ay.
Ha? Bu oyun bot kanka.
Aha. Bir saatte kuruyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
B'de çıktı. Wow. Helal. Helal.